Selamlar, saygılar. Şimdi evet, pusula ve Oscar kullanıcıları. En önemli konuya geldik. Yani herkes zemin altında bir şeyleri anlatır. İşte her usta kendi çubuğunun bir özelliğini anlatır. Biz de Asya Pusula olarak, Asya Oscar olarak en önemli konuyu anlatmak istiyoruz. Şimdi toprak katmanlarında sıkıştırılmış toprağın kendine has bir gazı vardır. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Bu gazın içerisinde hayvan arada çürür, hayvan arada kalır. Ondan sonra o da bir gaz oluşur. Metal gaz oluşturur. Yani gaz çeşitleri anlatmakla bitmez. Evet. Şimdi asıl olan biz asıl pusula kullanıcılarına özellikle arayın, sorun dediğim insanlar oldu ama maalesef bazıları aradı, bazıları aramadı. Aramayanlar kendi bilir, kendi kaybeder. Önemli değil. Biz işimize bakarız. Çalıştıkça küçükten büyüğe yükselişimiz her daim başarıyla söz konusu olur. Şimdiki yapacağım bu videom benim çok çok önemli. Ama başından videoları seyredin ki en ufak bir cümleyi dahi kaçırmayın. Bu bir kağıt. Buna tutalım, şuradaki çivimizin pasını sürelim. Şuradaki paranın, şuradaki paranın, bakın şu anda ben metallere kağıda metallerin şeylerini çiziyorum.
Paslarını çiziyorsun.
Paslarını tam anlamıyla buraya dökmüş oldum. Şunu da atalım. Evet. Şundan biraz alalım. Evet. Bakın burada demirimiz el yapımı. Çok eski bir şey.
Çekiç.
Çekiç. Bunu da buraya dökmüş olduk. Başka dökeceğimiz bir şey kalmadı. Evet.
Şurada nal var ama.
Süreç, paslar aynı.
Tamam.
Şimdi buradaki metalleri buraya biz izini yaptık. Buraya biz bu kağıda koyduk. Şöyle de koyayım ben.
Evet, şimdi önemli olan videomuz, hassas olan videomuz.
Oscar'ımız orada.
Altınımızı da şuraya koyalım. Altınımızı da şuraya koyduk. Şimdi arazide bilemezsin toprak altında nasıl bir gaz olduğunu, ne olduğunu bilemezsin. Şimdi orada altın var, demir var. Burada hepsi var. Toprak altında çürüyen insan kemiği çürüyor ki kaldı ki metaller niye çürümesin? Şimdi ben bunu burada aldığım zaman bakın bana değerli verecek. Sinyalden dolayı, paslardan dolayı değerli verecek. Buraya geldim. Altınımıza da değerli verdi. Zaten altın altın. Benim başıma çok geldi arazide. Yani hatta ben bir video çekmek istedim. O an için koşullar uygun değildi, çekemedik. 2 metrede değersiz bir metal aldık. Değersiz metal demirdi. Demir tamamen çürümüş. Pasını da aldık. Çürümeyen parçalarını da aldık. O yüzden bu bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi gelelim aynamıza. Bu tarafa gelirseniz çok memnun olurum. Biz uzun zamandır pusulayla, Oscar'la ayna üzerinde çalışmalarımız oldu. Neden? Ayna neden, nereden çıktı? Şimdi evet, herkes videolarında frekanslardan bahsediyor. Evet, evrenin bir frekansı var, insanın bir frekansı var, doğanın bir frekansı, ağacın, hayvanın frekansı var, yok değil. Bu frekansları birbirine karıştırmama adına, hani bazen deriz ki ya senin canın hiç, yani tanıdığım bir insandır, hiç görmediğin, bilmediğim bir insandır. Aa, sana kanın çok kaynadı. Hayır, kan kaynama değil, frekansın uymuştur, o insanı seversin. Bazen de bildiğin insandır, o insanı hiç sevmezsin. Çünkü niye? Frekansların uymuyordur. O yüzden de sıkıntı verir. Şimdi aynayı
Asya Hanım, bir şey sorabilir miyim?
çok sabırsızlaştım. Buyur sor. Buyur.
Ayna sistemini söylemeden önce kağıda siz oksitleri attınız.
Evet.
Buraya metalleri attınız.
Evet.
Oscar ikisine de tepki verdi.
Aynen öyle. Vermek zorunda.
Mıknatısla bu tepkiyi eleyemiyor muyuz?
Evet. Eleyemezsin. Çünkü orada metal kırıntıları var. Şimdi metal kırıntıları var.
Mıknatıs burada.
Altını sürdük. Oraya pasları attık. Demir kırıntılarını attık. Yani sonuçta metale duyarlı. Nasıl şey yapacağız? Orada şu anda gümüşün dahi orada siyahlığı kaldı. Gümüşün. Şimdi bunu eleyemezsin ki. Değersiz bir metal olsaydı elerdi.
Yani değersizi zaten kendi de eriyor.
Evet.
Ama toprağın altında düşün ki gümüş erimiş. Orada kalmış. Şimdi bu zaten kalite, yani başarılı bir çubuk toplu iğnesindeki uç kadar gider, ona saplanır. Şimdi bakın burada izi var, tozu var, kendi var. Verdiği tepki bu. Bunu eleme şansın yok. Bunu <coughs> ancak eleme şansın ayna olacak. Ayna. Hep ayna ile ilgili belli sırlar vardır. Ben onu hiç anlamamışımdır ama biz bir araştırma yaptık. Bayağı bir çalışmamız oldu, araştırma oldu. Hatta bazı arkadaşlar aynanın niçin kullandığımı çok iyi bilir. Şimdi ben aynayı alıyorum. Aynayı şuraya koyuyorum.
Yönü farklı mı peki?
Yönü farklı. Pusulada da aynı. Oscar'da da biz aynayla çalışıyoruz. Mıknatıs, ayna olmazımız. Merak eden arkadaşlar, özellikle kullanıcı elinde görmek kaydıyla yönlerini anlatırım. Ters yöne koyduğunuz zaman sizi farklı yerlere götürür. Yönünü kullanıcıya birebir söylüyorum. Birebir anlatıyorum. O yüzden bazı arkadaşlara diyorum ki pusula veya Oscar elinize geçtiği zaman arayın, bazı püf noktalar vardır. Bilgilendirelim, anlatalım. Ama ihtiyaç duymuyorlar. Canları sağ olsun, önemli değil. Evet, şimdi aynamızı koyduk. Geldik altının başına. Şu anda bana diyor ki burada ayna var. Şunu alalım. Pardon. Şöyle koyayım ben. Şunu alalım. Burada da gümüşlerin izi var. Bunu nereye koyayım ben? Hatta şöyle koyayım. Altını biraz uzaklaştırayım. Altını buradan aldım. Buraya koydum. Şimdi geldim. Oscar'ı kaldırmayacağım. Kaldırırsam direkt gider arkama. Ayna karşımda. Burada dikildim. Bana dedi ki geri dön. Hatta şunları da alayım. Şimdi tekrar döner o tarafa vurur. Evet. Çürümüş bir metali, pası, iz kalmış. Yani kurşunda, bakırda, gümüşte, gümüş erimeyecek diye bir şey yok. Bakır erimeyecek diye bir şey yok. Bunlar da bunu Oscar'da ve pusulada yönleri farklı olmak kaydıyla o oksidi kırma adına, o gazı, o oksidi, o metal değerini öldürme adına bakın.
Şu anda bana diyor ki geriye git. Oysa ki burada gümüşün sinyali vardı. Siyah olarak çizdiydik. Pası çizdiydik. Bakın. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Burada değersiz var. Hatta şu anda değersizi aynanın karşısında tutayım. Bakın ona dahi vermiyor. Hani değersizde şöyle bir adım öne geleyim. Değersizde ne yapıyordu? Bana vuruyordu. Bu tarafa sol koluma vuruyordu.
Evet.
Aynayı koyduktan sonra ne yapıyor? Diyor ki burada tozum var. Burayla ilgilenme. Burada erimiş, bitmiş, sadece ne metalin izi kalan iz. Metalin oksidi de izi de ne diyorsan ne buna. Ondan sonra bak karışık olmasına rağmen arkadaşlar hazne içerikliğimiz çok hassas. Yaptığımız iş, verdiğimiz emek öyle basit bir şey değil. Bunlar elbette ki çalışmalarla oluyor. Uzun çalışmalarla oluyor. Kısa bir çalışmalarda değildir bunlar. Bazı arkadaşlarımız da nasıl çalıştığımızı çok çok iyi bilir kendileri. Şimdi şeyi koydum. Metal ayrımındaki antenimizi taktım. Bakın. Bana diyor arkaya dön. Bana nereyi veriyor? Bakın. Bu tarafı veriyor. Geliyorum buraya. Buraya şu an geliyorum. Bana verdiği diyor ki asıl metalin burada. Çürümüş, pas tutmuş metalin değil, asıl metalin. Biz bunu neye borçluyuz? Evet, biz bunu aynamıza borçluyuz. Aynada sır çok.
Aynanın tam karşısına geçtiğiniz anda
Hayır.
oksiti görmüyor.
Şimdi aynanın tam karşısına geçtiğim anda aynanın yönü vardır. Oscar'da koyduğumuz yön farklıdır. Pusulada koyduğumuz yön farklıdır.
Yani zemin altında yıllardır duran bir metalin oksiti, gazı orada durabilir.
Metalin çürümüş olabilir.
Çürümüş olabilir.
Az kırıntı metal kalabilir. Kırıntı.
Bunu ayna sistemiyle görmüyoruz.
Ayna sistemiyle otomatikmen eliyor.
Gerçek metale gidiyoruz.
Asıl aynen öyle. Şimdi bunun şeyi nedir? Aynanın bir tek özelliği de var. Bu vericilerde, yüksek vericilerde, bazı kamera sistemlerinde, bazı takip cihazlarında otomatikmen aynayı koyduğunuz zaman orada evet örümcek bir ağ yapıyor, sinyali tamamen kesiyor.
Sinyali kesiyor.
Asıl olan noktaya gidiyor. Burası nedir? Asıldır. Çünkü burada izi var.
Evet.
Yani asıl olmayacak diye bir şey yok. Orası nedir? İz değil, asıldır.
Gerçektir.
Burada asılın izi, orada asıldır. Bunu kırmamızın tek sebebi de elimizdeki ayna. Ha, bunun şöyle özelliği de var. Gündüz ayrı kullanılır. Ayna gece ayrı kullanılır. Bunların yönü vardır. Pusula veya Oscar kullanıcıları, özellikle alan arkadaşlarımız, alacak olan arkadaşlarımız bilgiyi aldıktan sonra paylaşıyoruz. Selamlar, saygılar.
Teşekkür ederiz.